Evet. Guess the Game. Oyunun, hangi oyunun pikseli bu? Oyunun <laughs> değil, videonun ismine daha karar veremeden karşınızdayız arkadaşlar. Enis bizi geçen haftalarda bir bilgi yarışmasına davet etti. Ocak ayında yayınlanacak inşallah. Red Bull Park Zone'da. Biz de hemen <laughs> iade ziyaret yaptıralım dedik kendisine.
Evet. Ben de çok mutluyum.
Evet.
İzledim çünkü.
Beğeniyor musun bizim bu formatı?
Çok beğeniyorum performansınızı ama.
Hadi bakalım göreceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Yarışmayalım dedik şimdi. Takım halinde saldıralım dedik.
Co-op yapıyoruz şu an.
Evet.
Bugünün yarışmasıyla açtık hocam. Tahminleri almaya başlayalım.
Ben söyledim. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Duck Hunt diyorum ben.
Duck Hunt değil bu.
Değil değil mi? Ne ama bu o çağrıştırdı bana direkt.
Değil abi. Bak geliyor geliyor bana yükleniyor şu an. Sen bir açılsın abi.
Yazıyorum bak Duck Hunt.
Açılsın.
Allah'ın bir oyununun köşesini zoomlamışlar çarpı 300.
Abi Duck Hunt ben diyorum yani burada 4'ten fazla renk var. Duck Hunt.
Yahu 8 bit oyunu o. Tabii ki 4 tane.
Bence değil Duck Hunt ya.
Duck Hunt oğlum evinde. Al.
Al.
Al işte daha kötü bir şey çıktı.
Al.
Ya abi.
Bu ne ya?
Too old for Metacritic bu abi.
Tamam.
O zaten teşekkür ederiz. <laughs> O ben hiç anlamamıştım yani.
<laughs>
Bu oturmamış kırmızı çizgiler var. Bir yüzüyor mu orası?
Evet yani kan gibi yani
Abi burası love.
Love.
böyle love gibi ya da evet ya da
Love, love, love burası. Love.
Mario'nun bir şeyi olabilir mi diyeceğim.
Bak.
kesin kesin öyle bir şey bu.
Love, çiçek, ne bileyim Mario'lu bir şey.
Geçen sefer Mega Man sormuştu, bilememiştik ama o çiçek...
Mega Man mesela benim çok içimde kaldı izlerken biliyor musun? Ben ekrandan bağırdım. Mega Man, Mega Man.
Direkt ilkinde bulmuş muydun ilk görsel?
Yo, ikincisinde mi ne anlamıştım.
İkincisi falan yok.
Bu da Mega Man olabilir ama
Ben
Olan
sanmam ya. Mega Man 3-4 falan gibi bir şey sorsunlar. Sanmıyorum ya.
Bence bu çok kötü bir görsel çağrışım yapması için yani.
<laughs> ya bir şey açıklamıyor şu anda bize kendimize.
Meat Boy falan.
Ama sen yani aklıma gelen abi çiçek görüyorsun, lav görüyorsun ama Mario'da böyle noktalı bir lav.
Tıkanmacalar.
Bu lav da olmayabilir bu arada.
Yani bence love bu içini...
Yağmur da olabilir bu. Kırmızı bir gökyüzünde yağmur yağıyor. Şu an donuk bir görsele bakıyoruz. Her şey olabilir.
evet.
Yani cehennemde kar yağıyor olabilir, anladın mı şu an yani?
Bu
Hani öyle bir şey bile olabilir.
Aynen.
<laughs>
Ama yani bu kadar da hiçbir şey anlatmayana olmamıştı herhalde yani.
Evet, o yüzden bir şey salla istersen.
Atıyorum. Ne atayım, ne
Mario'dan istersen.
Mario.
atacağımı da bilemem.
Mario'lardan bir şey at.
Mario salla.
Bak ben bu arada temponuzu bozabilirim.
Mario.
Kusura bakmayın. Ben çünkü çok sabırsız bir insanım ve şey
Biliyorum.
Yo yo.
diyebilirim yani.
Evet.
Al.
Siz beni her zaman dinlemeyin.
Aha. Bu şey ya.
Hmm.
Arcade.
Aa, arcade.
Bunu artık bilin abi. Yaşlılar bilsin bunu. Biz gençler nasıl bilelim?
Yaşlılar bilsin. Komando olmayabilir. Şuradaki surat komando değil diyor. Komandoda çünkü böyle bir hayaletimsi surat olmaz.
Şey olabilir mi? Mercenaries olabilir mi abi? The Mercenaries.
Biz seninle başka şeyler konuşalım abi.
Nasıl bir şeydi?
<laughs>
Böyle tam tepeden top down görünen.
Şu siyah şey bir acaba oyunla alakalı bir şey, boşluk falan mı?
Oha o değil. Yok sadece Mercenaries. Yok. Mercenaries diye bir şey olması.
Boşluk o bence ya.
Değil mi?
Bence boşluk.
Mercenaries.
Öyleseniz herhalde 1770'lerde çıkmış bir.
Aynen abi çok çok çok
Allah
<laughs>
çok
neresinde?
Resident Evil değil tabii ki.
eski. O değil.
Ama çıkmadı zaten.
Parmağım değdi lan Enter'a. Şu kablosuz mouse'la boğuşuyorum da.
Olur, olur öyle şey.
Abi 80'lerin sonunda çıkmış bir arcade oyunu Mercenaries.
Ben
Aynen böyle gözüküyor.
izometrik bir oyun değil mi bu?
Yani
Şu Playground of Destruction
Abi o zaman izometrik diye bir şey yok. Bu var yani. Bu.
top down.
Yok yok, onu demek istiyorum.
Top down.
2D değil mi? Top down. Ha, İzometrik
Top down abi.
Top Down evet.
top down, evet.
Yok. Vallahi benim Mercenaries yok burada açıkçası.
Top down popüler bir oyun söyleyin ya.
Abi.
Sizin döneminizde.
Mercenaries de Konami oyunu bu arada eski Konami.
Abi Gauntlet diyeceğim.
O olur olur.
Değil. Bence en popülerleri düşünün abi, onlardan biridir.
Gauntlet.
Gauntlet diyeceğim.
Ne olacak yani?
E şey bu ya. Bir Atari oyunu da ne bu?
Aa, ben bunu oynadım lan.
Çok, çok tanıdık
Fly Guy.
Snow Bros.
geldi ya.
Snow Bros olamaz abi.
Snow Bros.
Snow Bros olabilir. Niye olmaz?
Niye olmasın? Snow Bros olabilir hakikaten de. Ama onların karakterleri daha bir yuvarlak mıydı?
Bu da biraz öyle
Snow
Nick and Tom.
gibi.
Bros birleşik değil miydi ya?
Böyle bir oyun ismi olur mu ya?
Nick and Tom. Zaten bunlara Nick and Tom.
Birleşik değilmiş.
Böyle tam adamın istediği gibi yazacaksın abi. Noktaysa nokta. Ya Snow Bros, Nick and Tom diye bir şey bilmiyorum ben. Snow Bros
Ben de bilmiyorum.
Bir kere Nick and Tom olamaz.
Snow Bros biliyorum ben sadece.
Puka ile bir şey yazıyor orada. Biz bu oyunu bence bilmiyor olabilir miyiz?
Evet.
olabilir.
<laughs>
Abi 82 diyor ya.
Abi çok ağır bir oyun bu.
Abi dur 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 dur.
Herkes elendi. Sinan abi.
Dig Hunter. Dig Dug.
Artık
Dig Dug.
İşte budur Sinan abi. Bravo be sana. Aa!
Bravo be!
Vay!
Bir insan boşuna mı Sinan Akkol oluyor ya?
Mükemmel, mükemmel.
<laughs> Ne yaptın abi?
Gerçekten mükemmeldi bu.
Ama nasıl yönlendirdik seni?
<laughs>
<laughs> Nasıl yönlendirdik?
replay geçmişe dönüyoruz. Nerelerde kalmışız? 3 fail'imiz var bak.
Hadi bakalım.
Daha 3 tane fail var.
Bugün fail yok. Bugün hepsi var.
Bak 40 oyunda
Hadi bakalım.
41'den devam edelim. 50'ye kadar akarız hocam.
Bak 80 ile 95 arasında bilin. 95 üstünü halledeceğiz abi.
O ne demek?
ben de diyorsun ya.
Ben de demiyorum. Halledeceğiz.
Hallederiz.
Oyun çıkışlı olarak söylüyorum.
He, al.
1900.
Al, yine ot çimen.
Ya bu tabii ki de Horizon falandır diyeceğim. Plague Tale mı?
Araba şeyi de var abi, izi de var. Burada öyle mi?
Onu ben fake olduğunu düşünüyorum abi.
Stalker veya Metro olabilir mi?
<laughs>
Veya Mudrunner.
Bence yarış gibi bir şey de olabilir. Forza Horizon gibi.
Evet.
Abi böyle bak Apache oyunlara gidiyorsun. Popüler. Bak sen bunu diğer videolarda da yaptın. Popüler bir şey çıkıyor. Yapma. Bak diyorum yapma diye işte.
Oo.
Bak deniz var ama. Böyle deniz nerede var?
Deniz değil de şey
Deniz nerede lan? Ben görmüyorum.
Dağ mı lan o?
Dağ o be.
Görmedim. Çok küçükmüş pardon. Dalga gibi gördüm ben onu.
<laughs> Farklı farklı
Uncharted.
Yok artık.
Uncharted olma ihtimali var ya, niye olmasın?
Var, doğru söylüyorsun.
83 olmaz. 83
Yok
Ha 83'müş.
var orada.
Ben onu görmüyorum ya.
83 Uncharted var ya.
var ya, ilk bence de bir ilk çıkanlardan yani 2-3 olabilir ama
Uncharted 2 olabilir. Uncharted 2'de karlı ortam var. Ama Uncharted değil bence. Ama olabilirse 2 olur.
Değil.
Ya şu mouse'u...
Tomb Raider da böyle karlı bir
O değil, o değil.
O değil.
Bu değil.
şey vardı ama.
Bu olmaz. Bunda hiç kar yok. Uncharted 2'de kar var ama yarış oyunu olma ihtimali var mı?
Uncharted 2 90 üstüdür ya.
Uncharted 2.
Bence de Uncharted 2 90 üstü Metacritic var. Uncharted eleyin ya.
Uncharted 2 en yüksek
Yine
Yani en düşüğü hangisi Uncharted'ın?
şeydi.
İlk oyunu.
1.
Bir. Bir de karlı bir yer yok abi.
Bir ben okey o zaman. İptal.
Veya Golden Abyss'te olabilir.
Tamam abi, Uncharted değil.
Yok, Golden Abyss'te yok.
Karlı yerde başlayan Tomb Raider var.
Karlı yer yok Golden Abyss'te.
Rise of the Tomb Raider var.
Evet, onda ama araba kullandığımız bir sekans var mı diye düşünüyorum.
Karlı var, arabayla bir yere gidiyordun. Şey bir Suriye'de mi sıcak bir yerde gidiyordu. Değil.
O üçüncü oyunda değil mi ya o?
Bu bilim kurgu.
Rise of Tomb Raider işte.
Bu bilim kurgu abi şu.
Halo mu?
Halo mu yine? PC, PS4.
Şey bu.
Yok, Halo değil.
Neydi lan bu? Bu çok bilinen... Ekran başında heyecanlanıyorum.
Şey.
<laughs> Bu bilinen bir şey ya.
Çok çok ileri gitmeyin.
Bu nedir?
<laughs> Fokusu bozuyorsunuz.
Ha pardon.
Göremiyorum ama.
PS4. PS4 oyunu abi.
Şey, Destiny gibi bir şeye benziyor bu.
Bu PS4'de de çıkan bir oyun. Evet, Destiny 2 PC'ye çıktı ama ilki PC'ye çıkmadı.
Bu ilki de PC'ye çıktı ya Destiny.
Sonradan mı çıktı o zaman?
Olabilir.
Ha.
Ben sonradan bilmiyorum ama çıktığını biliyorum.
Destiny değil ya.
Dandini dendini.
Bilmiyorum, böyle şey gelince Destiny dedim ama siz daha yani siz de
Yok, Destiny'de böyle ağaç yok.
Ben de
düşünün biraz.
Destiny'de böyle ağaç yok.
Ama bak bu şey Sleeper mıydı küre?
Yok diyor ben de.
Küre parçasına benziyor. Destiny 1'de onu araştırmaya gidiyorduk. Hala Destiny'ye çok benziyor.
Looter shooter.
Looter Shooter diyor zaten. Destiny 2 diyor.
yani Destiny 2 o zaman.
O zaman 2, evet.
Ha?
Ha.
Aynen.
Bravo, tebrik ederim.
Bravo. Evet.
Ben ne dedim? Halledeceğiz değil mi?
Aynen.
<laughs>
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 En azından Uncharted değil dedim abi. Ben olmasam Uncharted'ı basmıştım
Ya.
Aynen.
sonra. <laughs>
Ahan.
Zelda Wind Waker'a benzettim görseli.
Wind Waker değil mi? İlk akla o geliyor.
O geldi ama olur mu olmaz mı bilmiyorum tabii.
Wind Waker çıktıydı gitti.
Çıktı çıktı. Bir geri al.
Çok güzel oyundu ya.
Hala Zelda.
<laughs> Ama Zelda'nın diğer oyunlarında
Evet.
Zelda'nın tepeden görünüşü.
böyle bir görsel yok.
A Link to the Past.
Bence değil abi o. Değil abi.
Yok canım değil.
Yok, şu an
Yana
Acele etme.
artık başka bir şey bu.
Çok gaza
döndü.
Switch.
geldin sen şu an. Acele etme. Platform hala Zelda'dayız Switch'te.
Hala Zelda. Switch diyor.
Kirby'nin bir şey olabilir mi? Ben çok Kirby oyunlarını bilmem ama böyle bir kullanımı var mı kafa açsın diye söylüyorum.
Switch'te bir tek şey var. Breath of the Wild var.
Sen Zelda'nın ikinci ne seçtin Zelda? Hangi oyunu seçtin?
Hatırlamıyorum şu. A Link Between Worlds değil şu.
Tamam okey.
A Link to the Past.
Tamam okey.
Şu olabilir mi?
Switch'te başka Zelda yok ki Breath of the Wild'dan başka var mı çıkmış?
O
Şey üstten görünüşlü.
şey çıktı yaptı işte. Wind Waker'ı yaptılar.
Bu ne şimdi?
Abi sen çok gaza geldin. Şu an
Aa dur dur şey bu.
Simülasyon.
simülasyon.
Ha.
Harvest Moon.
Animal Crossing.
Ha, Animal Crossing.
Aa, evet. Evet, evet,
New
Animal Crossing New
evet.
Horizons.
Horizons.
Yes.
Evet.
Kızcağızım oynuyor da ondan bildim.
Evet.
Helal olsun sana be abi. Harikasın.
Güzel.
Dağ.
Uncharted 2.
Gene bir kar.
<laughs>
Sol alttaki nedir?
Sen görsel üzerine tıklayınca zoomlanmıyor mu görsel?
Yok abi ya. Ah pardon.
Pardon.
Peki şöyle bir şey önersem sana.
<laughs>
CTRL mouse zoom, ekran zoom atsan, browser'a zoom atsan.
Evet, kontrol, evet.
Evet bravo.
Neymiş o ya?
Onun ne olduğunu ben...
Hala. <laughs> Ya ister istemez yaşlı refleksleri bunlar bak. Yapmayın bunu.
Yaşlı refleksi şöyle.
<laughs>
<laughs> Abi kar var, yeşillik var, bir de kılıç görüyorum sol altta, görüyor musunuz?
Kılıç kabzası.
Witcher olabilir mi?
La la le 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 le.
Evet.
Witcher 3 olabilir mi? Bu arada karlı var mıydı?
Var mıydı? Evet.
Kılıç kabzasında.
Bravo! Bravo!
<laughs> Hayır, kılıç
Kim bilecek? Enis'ten başka kim bilecekti bunu?
Ben görevimi yaptım kardeşim.
kabzasından bildi adam.
Ben gidiyorum.
Gidebilirsiniz. Bunun için çağırmıştı.
Skellige. <laughs> Skellige de vardı doğru.
Zaten evet, bunu zaten böyle bilmeseydik olmazdı.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Kılıcın kabzasını
Yani.
Zoom attın ya. Ben tamam yani.
Aynen,
Orada
ya.
aynen yani. Ama bak burada bir şey var.
çözdüm mevzuyu.
O ne dedim ben ya.
Tamam abi sen de kazandın abi. <laughs>
Aha şurada fail var.
Başarımı yaşayamadım ya.
Aha bileceğim bunu.
Şey değil mi? Hyper Light Drifter.
Yok yandan görünüyor abi.
Değil mi? İzometrik miydi?
Bu şey gris.
Ha, Gris doğru.
Allah.
Evet.
Ya mouse götümüze <laughs> kaçıyor.
Mouse'un pantolonun üzerinde sür.
O zaman da kayıyor düşüyor.
Oo, bravo.
Bravo.
Evet.
Vay arkadaş.
Çok.
Yeni sayılır. 3-4 sene oldu oynayalı.
Vallahi.
Demek ki daha yaşlanmamışık o kadar. Aha.
Bir zoom atalım abi.
Kırmızı gökyüzü. Kırmızı balık gölde. Şurası ne? İnşaat demiri.
Elden Ring olabilir mi ya bu? Elden Ring'in bir yerinde böyle kırmızılaşıyor muydu gökyüzü?
Kesin vardır. Benim o girmediğim alevli kısım.
Şey kısmında Kalit'te o var ya milletin dalga geçtiği bir sürü Caelid.
Ha, Caelid.
Elden.
Herkesin böyle isim koyduğu.
Oo, hala
Hala
Elden Ring.
benziyor.
<laughs> Hala Elden Ring diyorum.
benziyor.
Scorn bu. Ama Scorn çıkmadan önce yapmışlardı.
Yok.
Yine de hatırlıyorum.
Scorn'da var mı öyle gökyüzü falan?
Metascore'un 86 değildir ya.
Aynen.
Değildir.
Bak mesela.
Daha düşük müdür?
Düşüktür abi ya. Bu ne olabilir? Bir Tomb'a benziyor burası ama Tomb Raider'da kırmızı gökyüzünün olduğu bir şey hatırlamıyorum ben.
Kırmızı gökyüzü ya gezegen ya post apokaliptik.
Darksiders olabilir mi ya? Olamaz.
86'lı Darksiders oyunu hatırlamıyorum ya.
Yok. Darksiders 1'e de bir benzemiyor.
Yok, birle hiç alakası yok.
Yani
Daha karanlık. O çok cartoon bir oyun.
Evet, daha cartoon bir şeydi o. Bir RPG oyunu olabilir mi acaba? Kırmızı gökyüzü, hani izometrik RPG'lere gidiyorum geliyorum. Şu mezardaki şey bir şekil galiba, değil mi? O birinin solda duruyor ya, birinin tabutu gibi.
Ya evet, bir şöyle duruyor. Bu şey olabilir mi abi? Senin çok iyi oynadığın shooter
Returnal.
Returnal.
Returnal, evet.
Olabilir.
ha evet.
Returnal olabilir, evet. Returnal olabilir.
Return olabilir.
Güzel bir.
Bu arada şimdi kırmızı gökyüzü de vardı.
Var.
Ve iç şey de vardı.
Evet.
Harikasın abi.
Valla bravo abi.
Bu harikaydı.
Aynen. What?
Ne?
What?
<laughs>
Bunlar karanlık bir odadaki camlar mı?
Evet.
Karanlık bir dışarıdan camlar.
Evet, dışarıdan bakacağım. Ha, bina bu. Binanın sol çeperi sağ çeperi, evet.
Bina bina.
Bloodborne olabilir mi ya?
Bu eski mi yeni mi onu anlamadım ama.
Bu bence şey ya.
Biz pixel art'a mı bakıyoruz şu an, yeni bir şeye
Evet, bence pixel
Aynen, ben
mi bakıyoruz?
art tarzı bir şey bu.
hiç anlayamadım.
Çok yaklaştırıp onu şaşırtıyorlar da.
2D hatta. Bana 2D gibi geldi.
Broken Sword falan geliyor aklıma niyeyse.
Bu kadar karanlık değildir o da ya.
Buradan bulamayacağımıza göre.
Ya Bloodborne vardı zaten ya, sorulmuştu bize bak.
Bu da eski.
Aa.
Evet, bu eski bir oyun.
Oo, eski oyun bu. Şey olabilir mi ya?
Too Old for Metacritic. Gülen bir kız. 3D bir şey bu.
Kız mı bu? Gülen surat.
Gülen bebek yani işte.
Bir tower, bir kulenin üstündeki bir şey bu.
Ben şunun ne olduğunu anlamadım ki. Neye bakıyoruz biz acaba?
Bence de yani tam olarak anlaşılmıyor ama.
Ben bu yani real time strateji ekranına tepeden bakıyoruz anladığım kadarıyla. Orası var, burası var.
Ama az önceki pencereler ne?
Bence strateji değil bu.
Bu bir strateji abi ya.
Macera oyunu olabilir mi?
Yani strateji derken yukarıdan ama strateji değil. Bence yani evet, macera oyunu gibi bir şey bu. Adventure olabilir.
90 ile 2000 arasında çıkan bir oyun bu. Yani bir şey çağrıştırmadı bana, o yüzden ben bir şey tahmin edemeyeceğim.
Atıyorum o zaman.
Hı hı.
HKND 2 Crossfire.
Bu nedir ya?
Gerçekten çok iyi tahmin, biliyor musun?
Bu nedir?
16 bit dönemi.
Abi SNES döndük o zaman 80'lere şu an. 90
Yok,
Evet.
öncesine döndük.
90'dan sonrası ya.
Hiç
92.
SNES 90'da mı çıktı ya?
Aynen.
Aa.
SNES yok bende ya.
80 sonu 90 başı işte.
Doğru.
Siyah beyaz kale.
Worms olabilir mi ya Worms? O kadar eski mi Worms?
Worms o kadar eski ama
Olabilir.
Yani ilk Worms'lar o kadar eski mi?
o görsellikte değil sanki yani.
Benziyor.
Ben de görseli benzetmedim
Ama ilk şey
Worms.
ya.
<clears throat> Worms'un ilk şeyleri böyle 2D yandan garip çizim ya.
Evet, o yandan görünüşlüydü.
Yok değil.
Aa bu
RPG'ymiş bu. Hiç bilmiyorum ne bu.
şu Mario yeşil borusu.
Evet yani.
Evet, bu Mario RPG Maker gibi bir şey SNES'e çıkmış olamaz değil mi?
Yok ya.
O yeni bir oyun olması lazım Mario.
Yoktu o zamanlar öyle şeyler.
Mario yazınca çıkan bir RPG şey var. Bak Legend of Seven Stars diye bir şey çıktı.
Dene bakalım.
<laughs>
Vay kardeşim. Saygıyla eğiliyorum önüne birader.
Ya
Salladık
Ya.
hiçbir şey.
abi, salladık.
Çok çok enteresan. Çok
Birader yemin ederim.
Hiçbir şey bilemediğimizde geçmek için salladığımız şeydi onun.
enteresan oldu ya.
<laughs> Mario RPG olabilir mi dedik. Mario RPG diye bir şey çıktı.
Vay kardeşim ya.
<laughs>
Evet.
Yapay zeka yapmışlar arkaya meğerse.
Bak Uncharted Tomb Raider bak. <laughs> Gelecek abi.
<laughs> Kesin Tomb Raider bu ya.
Gelecek.
Evet, Tomb Raider'a
Tomb Raider öyle bir şey
Bir şey söyleyeyim mi sana?
benziyor.
yok. Metro Exodus da değil.
Bu Luna Park mı? Değil değil mi?
Rise of'u olabilir. Çünkü Rusya'da geçen şeyleri...
Evet. Rise of Tomb Raider.
Evet.
Kışın orada geçen Rise of Tomb Raider var.
Evet, değil. Devam ediyoruz.
Prototype.
Evet, benziyor ama
Prototype mı? Prototype'da karlı bir yer var mı ya?
Hiç hatırlamıyorum.
işte ben de...
Bitirmedim hiç ama iki olarak atacağım.
Bence Prototype değil ya bu.
Hala Prototype.
İlki olabilir belki.
Şey olabilir mi? Resistance 3.
Bir dakika bak şey PC diyor.
Resistance olamaz, olamaz, olamaz.
Bir dakika.
PC'ye çıkmış pardon, evet.
O PlayStation exclusive Resistance.
Evet, PC'ye çıkmadı. Doğru. Hiç bakma. Az önce ne diyordu peki 2'de?
Abi
Metascore'u kaçtı 2'de? Çatır çutur geçtim, bakamadık Metascore'u.
Bakabilirim. Dur dur bakarız.
70.
%70.
70 tam Prototype'ın alacağı
Tam Prototype.
Abi bir dakika.
Metascore'u.
Tam.
Bir dakika.
<laughs> Bir dakika basma abi, bak bir şey söylüyorlar abi, yapma.
Dayanamıyorum.
Bir şey diyeceğim. Az önceki resme bir bakabilir miyiz? Bu dünyaya bir şey olmuş. Darksiders 1 sizce benziyor mu?
70'ten üstü olması lazım
Evet.
Üst müdür?
Darksiders 1'in ya. Üstü. Bir de Darksiders 1'de karanlık şey karlı yer var mıydı ya?
Ya Darksiders 1'de çok geziyorduk da 2 olabilir. 2'de de dünyaya gidiş var çünkü. 2 evet, evet.
2'de gidiyor muyduk dünyaya ya?
Ama dünyaya böyle bir şey olmuyor ya.
Oluyor oluyor.
İlk görsele baksana bir de.
Kıyamet kopuyor da bak mesela burası biraz benziyor.
Kıyamet kopuyor da bak hep böyle.
Şey olabilir burada.
Darksiders 2
Remnants from the Ashes.
Neyse.
70 üstü.
Remnants.
Bak o olabilir Remnants.
Okey, bence de 70 üstüdür.
Oynamadım ama görseli biraz andırdı.
Remnants from the Ashes olabilir.
Ahanda.
Aa bir dakika, bu Devil May Cry 4 olabilir mi ya?
Yok be abi. Ha 4 diyorsun. 4 olabilir. 4 olabilir evet.
4 4.
4 olabilir.
Ha, evet.
Aksiyon macera da diyor. Hack and Slash mi der ona, aksiyon macera mı der acaba Devil May Cry 4'e?
Action Adventure'dan.
Hemen basma istersen bir. Çünkü onun ortalaması 70 civarıydı.
Aynen öyle abi.
4 kötü müydü o?
Biraz o çok bayılınmadı 4'e yani.
4 Q. Aynen. 5 daha iyi.
Aynı yerleri bir daha oyna falan. Aa şey bu söyleyeceğim.
Crimson bir şey.
Yok yok Crimson değil, söyleyeceğim ya. Bir saniye sessizlik rica. Bir dakika. Bandai Namco'nun oyunu ya. Ben sevmedim Soulsvari. Code Vein.
Code Vein. Ha ha ha.
<laughs> Doğru, Code Vein, evet.
Kendi kendime hatırlattım. Code Vein.
Yes.
Okey.
Bravo.
Ne?
Tebrik ediyorum.
Ne?
Abi bir aşağı bir yukarı atmasan.
Şu arayüzü hala çözemedi herif hakikaten ya.
Adam farkında değil. Türkiye'de birileri ekmeğini yiyor.
<laughs> Kardeşim hadi biz içerik yapıyoruz burada diye.
<laughs> Aha. The Forge.
Borderlands?
Bu eski bir oyun ya.
Yok.
Eski bir macera oyunu gibi duruyor sanki böyle.
Aynen.
Borderlands'in tam grafik şeyi değil ama şeye benziyor.
2000'lerde böyle bir oyun vardı ya.
Deponia mı?
Valve'in şeylerine benziyor.
Yok abi söylesen ha diyeceğim ama böyle arka planların sabit olduğu ama karakterin böyle renderlandığı oyunlar vardı ya bir ara, macera oyunları bir sürü bir sürü.
Bu biraz daha modern.
Ona benzetti.
Bak şurada bak şuradan ışık yansıması var.
Bana da modern geldi.
Şuradan.
Onu da verebiliyorsun ya.
O zaman gerçi evet hareketli görmek lazım o yüzden yani.
Branded'da da verebiliyorsun.
Bir de belki zoom'lu olduğu için de böyle biraz bana eski
The Forge. The
Bence
gelmiş olabilir.
Forge.
bunu bir artık geçmemiz şart yani.
O zaman şöyle atıyorum.
Atıyoruz. Bence ha tamam.
İçine sineni at abi. Kimsenin içine bir şey sinmedi çünkü.
Lanet olsun ya. Bu mu yani?
85.
Vay, puanı da iyi. O zaman abi
Psychonauts gibi bir şey olabilir mi?
Psychonauts iki tane zaten abi.
2.
Yani ikisi de değil.
Psychonauts 2.
değil mi?
Değil mi? Ha.
Değil.
Zaten bir değildir bu da.
Biraz
2 olabilirse. 2 çünkü bir daha iyi gibi geldi grafikleri bana.
şu bir karakter mi en sağdaki?
Abi Oddworld diyesim geliyor ama.
Oddworld böyle gözükmez ama ya.
Ay, Oddworld'de aynen onun grafik tarzı.
O daha realistik Oddworld.
Hı.
Sanki o stop motion gibi gözüküyor Oddworld.
Çok cartoon bir şey.
Psychonauts 2'yi atacağım.
Değilse atmayabilirsin, düşünebiliriz istersen veya atabilirsin, bilmiyorum.
Niye atamadım?
PCHO.
Psychonauts yazması en zor şey ya. Yan yana bir sürü sessiz harfin gelip
O yüzden satamadığını biraz da düşünüyorum bazen, biliyor musun?
Notes muydu neydi? Hmm.
yan yana 5 tane şey olur mu kardeşim?
<laughs>
Aa.
No Man's Sky falan mı bu?
PC ve Xbox sadece.
No Man's Sky ama bu kadar değil. Su altı mı ya?
Sualtı mı? Evet, benziyor.
Microsoft'un desteklediği oyunlardan bir tanesi.
Evet, olabilir. O şeyden de.
PC, Xbox One olduğuna göre. Allah'ım. Vallahi gelecek aklımıza ya.
Aslında Psychonauts 2 çok uyuyor hala. <laughs>
<laughs> Evet.
Attık.
Bir daha hayatı. <laughs>
Yanlış olmasın bak.
Bu su altı mı? Yoksa ışıktan dolayı uzayda mıyız biz şu an?
Abi bence uzaydayız.
No Man's Sky değil.
Burası da böyle kristaller mristaller.
No Man's Sky PlayStation'a gelmiştir ya.
Tabii tabii geldi.
Şu binadan bir şey çıkartmaya çalışıyorum, olmuyor.
O bina mı ya? Ben onu sanki böyle yürüyen bir el feneri gibi gördüm.
Evet, böyle kova gibi, böyle çöp kutusu hatta. <laughs> Böyle bir şey gördüm ben de onu.
<laughs> Ben kaybım şu anda ya.
Aydınlatıyor.
Aa evet, bir şey aydınlatıyor.
Abi bak senin alanındayız.
Doğru diyor.
Subnautica'ya benzer bir şey çıkmaz mı buradan?
Evet, Subnautica'ya benziyor.
Oradan bir çağrışım.
PlayStation demiyor platformlar arasında.
Abi şu 28 dakikada bir reset atan oyun neydi ya, unuttum.
Onunla hiç alakası yok. Şey 12 minutes.
Hayır.
Yok yok.
Ha.
Outer Worlds mu?
Outer
Ha, Outer Wilds. Wilds.
Outer Wilds ha.
Wilds.
Outer Wilds.
Outer Wilds.
Wilds mıydı o?
Aynen. Değil. Aa, bunu nasıl bilmeyiz ya?
Aa.
Bir dakika.
Shooter RPG Dwarf Sim.
Ha, Dwarf Sim. Şey ya, bir tane Dwarf'lu oyun var abi. Rock bilmem neli ya.
Deep Rock Galactic.
Deep Rock Galaxy.
Aha.
Heh.
Ha, Deep Rock Galactic, evet.
Hiç oynamadım.
Evet ha. O.
Bende yok.
Tamam.
Bende yok. Bravo, bravo.
Bravo.
Tebrikler.
Tebrikler.
Yani kesinlikle
Bravo.
Teşekkürler Kerem.
bilemezdim. Hiçbir bilgim yok çünkü oyunla ilgili.
Nasıl bilmezsin ya Dwarf Sim.
Deep Rock. <laughs> Cüce simülasyonu Sinan.
Yok.
Lütfen.
Cüce cüce sevmem.
<laughs>
Havada asılı bir yapı. İlerideki havada asılı yapıların
<laughs> Tanımlamalar evet.
Yansımaları.
yok bacakları. Havada nerede asılı duruyorduk?
Sanki izometrik bir oyunun ucuna bakıyoruz gibi.
Ya aynen.
Değil mi?
İzometrik oyunun ucuna.
Evet. Şu binanın yapısı sanki izometrik bir şeyin gibi gibi.
Deniz üstü.
İzometrik ne çıktı? Biraz daha modern bir yapı o tabii.
Yes.
XCOM oyunları olabilir mi? XCOM'un böyle bir grafik stili yok.
Abi yok yani, çok fazla ihtimal var.
Deniz üstü yapısı.
Deniz mi o da, %100 emin miyiz? Deniz mi su mu?
Deniz ya, kayalık su.
Şu kayalıklar çok tuhaf duruyor çünkü.
Su su. Evet, kayalıklar su.
Böyle oldu mu hep halo çıkıyor sonunda.
<laughs> Değil mi? Gökyüzü değil mi? Böyle şeyin üstü gibi.
Ha.
Halo Wars falan mı acaba? Tadan.
88.
Ve side scroll mu olduk şu an biz?
Oo.
Yani bence olay şurada. Karakter şuralarda bir yerde.
Bir de bazen
O
Evet.
oyunun türünü anlatmıyor sana yani.
göstermemek için şey.
Dünyaya bakıyor. Evet, uzağa bakıyor. Bence evet, bu yani oyunun gerçek grafik şeyi değil.
Şeyi de çıkartamadım, mimari de çıkartamadım.
Ben de hiç mimari standart gelmedi.
Ya abi şey atacağım şimdi.
Ne atacaksın söyle, belki bizim de aklımıza bir şey gelir.
Tales from the Borderlands.
Ha, evet.
Mantıklı bir atış.
Kötü demem. Ne oluyor lan?
Bu ne ya?
Abi bu şu benim sevemediğim ve ismini sürekli unuttuğum FRP olabilir mi? Metin bağlı, metin yoğunluklu olan.
FRP.
Disco Elysium mu?
Disco Elysium mu diyorsun?
Evet.
Hayır,
Yok ya, alakası
Hayır canım,
alakası yok ya.
yok.
alakası yok
Hiç alakası
Yok değil mi?
abi.
yok. Yuuu.
İşte yani. Onunla da bununla da alakam yok.
Abi bana Andromeda'yı hatırlattı ama.
Bak dev bir yaratık.
Mass Effect'i. Mass Effect Andromeda'yı biraz hatırlattı ama.
Abi bence strateji oyunu gibi bakış açısı var. Andromeda'da böyle bir şey yok ya.
Şu binalar evet ya şu an ama açı acaba yanıltıcı mı diye düşündüm.
Ha, bilmiyorum.
Yani hani böyle bir yerden fotoğraf alınmış ama oyunun acaba hani bu
Aşağıdan baksam Andromeda derim ama buradan bakınca Andromeda gibi gelmedi.
şu yapılar sanki Andromeda'daki yapılara böyle biraz benzettim ama evet yani şu an eğer oyunun açısı bu açıysa
Bak bu yaratık buradaymış, üstüne binayı yapmışlar. Şuradan yol bacağının üstünden geçiyor bak.
işte bence bu bir fotoğraf abi. Oyun içi fotoğraf bu.
Bunu harvest ediyorlar belli ki orada.
Yani oyunun oynanış açısı bu değil bence.
Bu arada Andromeda'ya benziyor hakikaten binalar. Mass Effect Andromeda'da böyle yapılar var. Ama bence değil. Ama deneyebiliriz. Ama bence değil.
Sen daha çok oynamışsındır ben bu arada. Ben bu kadar ileri gitmedim.
Oynadım oynadım. Ya o bina yapısı yerleşimleri benziyor ama zannetmiyorum.
Evet ben oradan yürüdüm yani.
Böyle bir yaratık hatırlamıyorum ben.
Battle Royale.
Ha, o yüzden bilmiyor. Şey bu ya, Apex.
Apex Legends.
Aynen.
Evet, yaratıklar vardı orada da doğru.
Ha ulan Allah kahretsin. Şimdi izleyiciler delirmiştir oynayanlar arasında.
Aynen oynayan.
<laughs> Hiç de
<laughs>
Bizde yok o.
tatmin olmadık ya. Bu bildiğimiz oyunlar bizi niye hiç tatmin etmedi bugün?
Apex'i bilemezdik ama yani ilk çıktığında bir oynadım. Öyle kaldı. Go.
<laughs> Evet, gidip
Abi.
Bir dakika bir dakika.
şuradan.
Ben bu Go fontunu
Şuradan.
Ben bunu ben de
biliyorum.
Bu da evet, bu format tanıdık bir format.
biliyorum.
Katana Zero desene mi? Katana Zero.
Bu kadar siyah ekranda katana zeroluk olmaz ya.
Hangi bölümden aldığını bilemezsin.
<laughs> Sondaki yaptırmayın bak.
Şey olmasın bu. Yine ismini unutuyorum. Böyle bir tane inek mentorun peşinden koşarak başladığım bir şey vardı ya, çok sevilen bir <laughs> indie. Birkaç sene önce. Undertale. Ha.
Evet.
Undertale'de Go yok ya. Böyle.
Hadi bakalım.
Benim Katana Zero'ma tıklatmadın. Undertale'a mı tıklattın şimdi yani? Undertale'de böyle bir şey yok.
Katana Zero atıyorum abi.
<laughs> Katana Zero çıkıyormuş.
Şu an Katana Zero ile bir alakası var mı bilmiyorum ekrandaki şeyin.
Az önce biliyordun ama.
Sakin
Tamam, evet.
Aa.
ol abi. <laughs> Basıp basıp durma.
Later ported PS4 ve Vita. Abi önce PC oyunuymuş bu. Bu abi bana çok tanıdık geliyor.
Şey olabilir mi? Iconoclast diye bir tane side scrolling şey vardı.
O ama böyle değil sanki ya. Gerçi bilmiyorum.
Daha renkliydi o ya, değil mi?
Daha renkliydi evet o.
Karar verin.
PlayStation Vita'ya ne çıktı ya? Ama o sonra PC'ye
Çok.
Abi bu biraz eski ama yani eski aslında bu oyun.
geldi. Evet, Vita'ya, önce Vita'ya sonra PS4'e çıkmıştır.
Ama çok da güzel oynanmış ki port etmişler. Yani sevilen de bir oyun aynı zamanda bence.
Petrol.
Bence çok port etmemişler ama çocuksu bir şey olduğu için Vita'ya yapalım abi biz bunu demişler. Vita'ya yapmışken de sonra
Çocuksu mu ama acaba?
Ama ha evet o.
PS4'e yapmışlar. Bence.
Abi dur dur. Oha, bunu bilirsem yalnız.
Olacak olacak. Yok be abi, Nidhogg değildir. Dene de bence değil.
Değil mi?
Hiç alakası yok bence.
Oo. <laughs>
Kapat ya, kapat kapat tamam. Kapat, bitti.
Nidhogg nereden geldi ya?
Nereden geldi?
<laughs>
Ha, hiçbir fikrim yok nereden geldi.
Ama doğru biliyor musun? Nidhogg'da Go var hakikaten de.
Öyle mi?
Tabii. O şey kısmı var. O bir düşmanı atınca diğer tarafa, ekranın diğer tarafına geç diyordu sana.
Bir iki saat falan oynadım Nidhogg'u.
Vallahi arkadaşlar ikinizi de tebrik ediyorum.
Bilmiyorum bile ya.
Ben de sizi tebrik ediyorum çünkü.
Ben bugün sizleri alkışlamaya gelmişim.
Gerçekten evet.
<laughs>
Gerçekten eğlenceliydi.
Ama senin program yayınlanınca da beni alkışlayacaklar.
Aynen.
<laughs> Berat, tebrik ediyorum beyler.
Evet arkadaşlar.
Efsanesiniz yani.
Bu nerenin pikselinin daha sonuna geldik.
Nerenin kardeşim pikseli?
Abi Nidhogg nereden aklına geldi Allah aşkına ya?
Hiçbir fikrim yok abi. Çünkü bu petrol Rafinerisine benziyor.
Nidhogg nereden aklına geldi?
Petrolle ilgili hiçbir şey de yok onda.
Evet benziyor.
Bilmiyorum nereden.
Evet, Nidhogg'la alakalı şu an hala hiçbir şey yok.
Grafik yapısından.
Görebiliyor muyuz diğer görselleri?
Grafik yapısını benzetmiştir.
Acaba Nidhogg diye yanlış oyunu mu hatırlıyorum? Onu merak ediyorum şu an.
Nidhogg oyunu mu görelim?
Yok, dördüncü görseli falan göremiyor musun?
Görebiliyorsun.
Devam et.
Aa, buradan bilirdik artık zaten.
Ha tamam işte Nidhogg bu.
Tamam. Abi ben şöyle bir şey hatırlamıyorum.
Aa, nereden çekmişler? Arka plandan çekmiş. Full arka plandır bu.
Bu.
Dikkat etmemişsindir.
Bak Go'dan bulsan okey derdim.
Abi şu an ben de şoktayım.
Bu.
Gerçekten <laughs> korkmuş durumdayım. Yani şunun yani şuradan yani imkanı yok. Yani evren buradan yani 4-5-6'dan direkt şey gönderdi bana.
Yani.
Ha.
Sinan bak gidip bir yerde inzivaya çekilsen, tamam mı?
Evet.
Bir inzivaya çekilsen böyle 3 ay falan sana kesinlikle bir sonraki blockbuster gelir hocam biliyorsun.
<laughs> Tüm oyunları bir damıt, bir süzgeçten
<laughs> Böyle iner yani böyle, tamam mı? <laughs>
Ben şu an hakikaten korktum biraz
geçiriyor.
<laughs> Kendimden.
kendimden.
Abi bence sen o Go'da Nidhogg'u kafana böyle ufaktan bir geldi sana ama çıkmadı açığa. Sonra bu hala da bu görsel, üçüncü görselde nasıl Nidhogg bağdaştırdığını hiçbir şekilde bir fikrim yok yani.
Şuradan değil mi? Bir şey diyemiyorum ben de şu anda. Hakikaten yani hile yapmışız, hepimiz önden bakmışız ve şu anda sahtekarlık yapıyoruz haricinde bir şey gelmiyor aklıma.
Ben <laughs> bak açık söyleyeyim 4'te de anlamazdım. 5'te anlardım. Çünkü 5'te artık oyun.
Ben burada anlardım ismini de garip yani ismini nasıl hatırladım? Bir saat 2 saat falan oynadım ben bu oyunu en fazla ya.
Nidhogg. Vallahi helal olsun arkadaşlar.
Evet. Görüşmek üzere.
Tebrik ederim.